Bu kez sosyal psikoloji üzerine konuşacağız. Konumuz bir, çok önemli. Narsistle yüzleşen herkes için çok önemli. Sağlıklı sınırlar çizmeye alışmak. Bu sınırları çizmek nedir? Mesela defalarca arıyor anneniz sizi. Aradı, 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 aradı. Açmayın. Mesaj atıyor. Cevap vermeyin. Bir kere mi konuşmak istiyorsunuz? Bir kere konuşun. Sitem etti, bağırdı, çağırdı. Bütün bu anlattıklarımı kullandı. İşte ben sana saçımı süpürge ettim, nereye. Dinlemeyin. Mesafenizi koyun. Atıyorum haftada bir kere konuşmak istiyorsanız annenizle bir kere konuşun. Burada durması gerektiğini öğrenmesi lazım ve bunu sağlayabilecek olan sizsiniz. Çünkü siz tavırlarınızda ısrarcı olursanız, kararlı olursanız karşınızdaki insan üsteleyemez bir süre sonra. İki, psikiyatrların önerdiği şeyi söylüyorum şimdi size. Inner child work diyorlar buna. İçinizdeki çocukla ilgili çalışmalar yapmak. Bunları nasıl yapabiliyorsunuz? İçinizdeki çocuğa bugünden bir günlük tutuyorsunuz ve keşfettiğiniz o çocuk çünkü bilemez ne yaşadığını bir takım olaylar üzerinden. Özellikle şöyle bir şey tavsiye ediyorlar. Mesela yaşadığınız travmatik olayların günleriyle ilgili bir fotoğraf bulun. O günü size hatırlatan bir şarkı dinleyin. Çünkü bugünden bakınca o gün farklı görünür. Ya da o günkü bir fotoğrafınıza bakın böyle dikkatlice, kendinizi o an ne hissettiğinizi hatırlayın. Anca öyle hatırlayabiliyorsunuz. Ve sonra oturup o çocukla konuşun. Bunun onun suçu olmadığını, onun sevilmeyi hak ettiğini, utanç duyulacak bir şey yapmadığını, kötü olmadığını ona anlatın. Bence çok güzel bir çalışma. Şey gibi geliyor, çok böyle pseudo bilim gibi geliyor böyle şeyler ama yazmak kurtulmanın başlangıcıdır. Çünkü atıyorsunuz kafanızdakini, içindekini. Bu inner child çalışmasıyla seçmeyi bilmemek ve kendini suçlamak gibi meselelerin büyük bir ölçüde çözüleceğini düşünüyor terapistler. Deneyen olursa da paylaşalım beraber. Ebeveynimizin bize olan tavrının geçmişte ve günümüzde bugünkü hayatımızı nasıl etkilediğine bir dikkatle bakalım. Bu çok önemli diyor terapistler. İlişki paternimiz ne? Öz değerlerimiz neler? Öz saygımız nasıl gelişmiş? Öz şefkatimiz nasıl gelişmiş? Bunlara bakmak gerekiyor. Bu paternleri de gözlemleyip bu paternleri kırmaya çalışmak gerekiyor diyorlar. Yani bir şeyi fark ettikten sonra çok zor kırmak ama atıyorum yani hani aynı paterne yakın partner seçiyorsan onu mesela kırmaya çalışmak. Kendine sürekli iç dünyanda hakaret ediyorsan onu kırmaya çalışmak. Bunu yapmak hiç kolay değil ama zorlayarak zamanla Çabayla olabilecek şeyler. İç uyanıklık, içgörü sahibi olmak ve kendinde anda olmak aslında bunun için gereken şey. Dolayısıyla bunu deneyelim. Ve bunu yaparken de zaman zaman aynı paterne tekrar düşüyor olabiliriz. Hiç problem değil. Yeniden deneyeceğiz, yeniden deneyeceğiz, yeniden deneyeceğiz. Giderek güçleneceğiz o paterni kırmada. Bir daha artık aynı hataları yapmıyor bulacağız kendimize. Burası çok önemli bence. Annemizle yaşayamadığımız ilişkinin yasını tutmak. Her narsistle kurduğunuz ilişki için tavsiye edilen şey bu. O insanla yaşayamadığınız ilişki için yas tutmak. Çünkü bu insanlarla uzlaşamazsınız, yüzleşemezsiniz, bir noktada deal edemezsiniz. O ilişkinin olmadığını, hiçbir zaman olmayacağını, istediğiniz şekilde gelmeyeceğini kabul edip devam etmeniz gerekiyor. Bunun için üzülebilirsiniz, ağlayabilirsiniz, yazabilirsiniz. Ne istiyorsanız. Ama o insanlarla hiçbir zaman aklın yolunda buluşamazsınız. Çünkü bu insanlar genellikle yalan söylemek onlar için çok kolay. Kronik yalancı, hatalarını kabul etmeyen insanlar. Ne yazık ki bir insanın annesi için bunları söylemesi çok zor. Annesinin böyle olduğunu düşünmesi de çok zor. Çok korkunç ama olabiliyor. Dediğim gibi az önce kendimizle iç konuşmalarımızı kontrol altında tutmak. Çünkü o iç sesimiz genelde annemizin ya da babamızın sesidir. Genelde kız çocukların annesinin sesidir. Dolayısıyla o sesi böyle iyi odaklanmak ve yani onun negatif bir şey söylemesine çok müsaade etmemek. Yaşadığımız iç travmayı, iç sarsıntıyı tedavi edebilmek için elimizde olanlar şimdilik bu kadar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi iyi annelerin, tırnak içinde iyi, çocuklarını ruhsal olarak zedelemeden büyütmeyi başarabilmiş annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Tabii ki hepimiz insanız. Hepimizin manyaklıkları var. İyi tarafları var, kötü tarafları var. Kimse mükemmel olmak zorunda değil. Ama bir kişilik bozukluğunu işte bir insana, bir canlıya, doğurduğunuz, yetiştirdiğiniz birine yansıttığınız zaman sadece kendi hayatınız rezil olmuyor. Bir kişinin daha hayatı mahvolmuş oluyor. Ya da iki kişinin ya da üç kişinin, bilmiyorum. Ne yazık ki bunun genetik olduğunu ben de düşünüyorum ve narsizmin tuzağına düşmemeniz için gerçekten ve gerçekten kendi duygu dünyanız üzerinde çok çalışmış olmanız gerekiyor. Ben neredeyse 14-15 yaşından sonra inanılmaz bir içgörü geliştirmek üzerine kendimi kurguladım ve bu yolculuğumda 38 yaşındayım, hala devam ediyor. Çok da keyifle devam ediyorum buna. Akademide de devam ediyorum. Yeni çıkan makaleleri okuyorum. Yeni çıkan tezleri, teorileri takip ediyorum. Ruh sağlığı ile ilgili de. Çünkü bunlar sosyolojik olarak benim alanım olan kadın çalışmalarını da çok ilgilendiriyor. Dolayısıyla psikoloji benim alanım. Gene psikoloji üzerine konuşmaya devam ederiz. Ama narsizm konusunda daha detaylı konuşuruz. Bipolar konuşuruz, borderline konuşuruz. Dediğim gibi şeyi çok istiyorum. Onu daha tam ben burada kuramadım kendime. Nasıl yapılacağını da bilmiyorum. Biraz da korkuyorum yapmaktan. Konuk alıp konuğu kaydedip paylaşmak. İnanın bana denemiş olsaydım daha önce şimdiye kadar 100 kere yapmıştım. Çünkü yani konuşabilecek çok insan var etrafımda. Çok iyi tanıdığınız, saygı duyduğunuz insanlar da var. Şimdi cesaret edemiyorum. Yapacağım bir noktada. Merak etmeyin. Onu da çözeceğiz. Herkesi Çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Harika bir hafta olsun. Hoşçakalın.
Me and my superiority complex. Me and my inferiority contest. I'm not winning, but I'm having a very good time.